Yıllarca bize paranın kötü olduğu ve dünyadaki bütün kötülüklerin sebebi olduğu öğretildi. Okullarda zaten parayla ilgili hiçbir şey öğrenmiyorduk. Matematik derslerinde tek öğrendiğimiz Ali'nin belli bir parası vardı ve onunla elma veya armut almak istiyordu. Ali'nin parası buna yetecek miydi? Yeterse cebinde ne kadar para kalacaktı? Ali kaç kilo elma, kaç kilo armut alabilecekti? Tek derdimiz buydu. Ali'nin elma ile armuta gerçekten ihtiyacı var mıydı? Ali elma armut almasa da elindeki parayla elma ticareti yapsa ya da elma yetiştirmeye kalksa Ali için daha iyi olmaz mıydı? Hı, olmazdı. Böyle şeylerle kafamızı bulandırmamalıydık. Ali'nin belli bir parası vardı ve onunla idare etmenin bir yolunu bulmalıydı. Gerisi zenginlerin işiydi. Para nasıl yönetilir, nasıl değerlendirilir, nasıl yatırım yapılır, girişimci nasıl olunur öğretilmedi. Bütün okul eğitimimizi para için çalışmak üzerine aldık. Ama paranın bizim için nasıl çalışacağını hiç öğrenmedik. Öğrenmediğimiz için de bizi kolay yoldan zengin edeceğini söyleyen dolandırıcılara çok kolay kandık. Çünkü para yapmanın mantığını bir türlü öğrenmemiştik.
The school system will never teach you about money. The school system was designed to teach you to be an employee, which is important, or a doctor or a lawyer. And what most people lack is real business knowledge.
Robert Kiyosaki. Bu adamın bu konuşması Instagram'da karşıma çıktı. Bu konuşmasında zengin ailelerin çocuklarına para ile ilgili çok daha farklı şeyler öğrettiğinden bahsediyordu. Fakirlerin çocuklarına ne öğrettiğini zaten biliyorduk. Tutumlu ol, çok çalış, garanti bir işe gir, başını sokacak bir ev al, sesini çıkartma, şükret, otur. Peki zenginler çocuklarına para ile ilgili ne öğretiyordu? Bu sorunun cevabını çok merak ettim. Hemen adamın ismini Google'ladım ve tüm zamanların en çok satan kişisel finans kitabı olan Zengin Baba Yoksul Baba isimli kitabını buldum. Ve hayatımda ilk defa bir ekonomi kitabına para verdim. Kitabı sevdim çünkü ilk defa bir ekonomi kitabını anlamıştım. Ekonomiye, paraya hep ilgili biriydim. Ama sizin de bildiğiniz gibi ekonomi çok fazla grafiklerden oluşuyordu ve çok karışıktı. Birkaç dakika ekonomi kanalı seyretsem anlamadığım için hayallere dalıyordum ve bütün dikkatimi kaybediyordum. Şu an Milli Eğitim Bakanı olsam okullara iki dersi kesinlikle eklerdim. Birincisi nezaket, insan ilişkileri diyebiliriz bu dersin adına. İkincisi ise para yönetimi ve finansal okuryazarlık. Çünkü hayatımız bu iki gerçek üzerinden dönüyor ve maalesef ki ikisini de yönetmeyi hem bilmiyoruz hem de kimse bize öğretmiyor. Düşe kalka, dolandırıla dolandırıla para yönetimini, sırtımızdan bıçaklana bıçaklana insan ilişkilerini öğreniyoruz. Sonra bu öğrendiklerimizle de insan ve para düşmanına dönüşüyoruz. Her şeyden ve herkesten de nefret ediyoruz. Para yönetimi ve insan ilişkileri birbiriyle çok bağlantılı kavramlar. Ülke yönetimini düşünün mesela. Şu anda Cumhurbaşkanı'nın diğer ülkelerle arası çok kötü. Doğal olarak ekonomimiz de kötü. Ya da ülkemizin ekonomisi kötü, doğal olarak da dış ilişkiler de kötü. Günün sonunda yalnız, parasız ama güzel bir ülke olarak kala kalıyoruz. Bu işlerin en güzel tarafı insan iletişimi de, para yönetimi de öğrenilebilir şeyler. Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı diye bir kitap var. Belki duymuşsunuzdur. Bana ilk önerildiğinde kitabın ismini çok tırt bulmuştum.
Ama ısrarlara dayanamayınca aldım okudum. Kitabı okuyunca insan iletişimini kolaylaştıracak o kadar çok bilgi buldum ki içinde takipçilerimin neden bu kadar işlerine yaradığını anlamıştım. Kitap işlevseldi. İnsan iletişiminde zorlanan, utangaç, özgüven problemi yaşayan birçok insanın hayatını kolaylaştırabilecek önerilerde bulunuyordu. Bu tarz kitapların, işte benim yaptığım gibi özgüven geliştirmenin yirmi yolu gibi videoların birçok entelektüel tarafından küçümsendiğini biliyorum. Ama bu işi yaptıkça gördüm ki o kadar çok insanın işine yarıyor ki bu tarz işler. Bırakın küçümsesinler. Mesela Warren Buffett. Dünyanın en zengin adamlarından biri. Bill Gates'in de kankası. Bir de Buffett değişik zenginlerden. Arabası son model değil mesela. yirmi yıldır aynı arabayı kullanıyor. Şoförü yok. Arabayı kendisi kullanıyor. Zaten eviyle iş arasındaki mesafe beş dakika. Ne gerek var şoföre diyor. yirmi yıldır aynı evde oturuyor ve bu adamın duvarında asılı olan sadece bir diploma var. O diplomada Dost Kazanma Sanatı kitabının yazarının verdiği eğitimden aldığı diploma. İnsanlarla iletişim konusunda çok zorlandığını, o eğitimde öğretilen taktiklerin hayatını değiştirdiğini, bitirdiği hiçbir okula böyle işe yarar bilgiler almadığını söylüyor. İlkokul birden başlayarak çocuklara para yönetimi, insan iletişimi anlatıldığını düşünsenize. Ne çok şey değişirdi hayatlarında. Robert abimiz diyor ki dünyada en az vergiyi zenginler öder. En çok vergiyi de yoksul ve orta sınıf, aslında maaşlı çalışanlar öder. Çünkü daha maaş ceplerine girmeden zaten devlet payını alır. Senin maaşlı çalışan olarak para kaçırma şansın yoktur. Ve sen çok vergi ödemiyor gibi hissedersin ama devlet maaşından kendi payını çoktan almıştır. Sen yediğin yemeğin parasını cebinden ödersin. Arabanın benzinini, uçak biletini, tatilini cebinden ödersin. Zenginler ne yapar? Zenginler de bunların hepsini yapar. Ama onlar bu yaptıkları masrafların hepsini gider olarak gösterir ve vergiden düşerler. Aslında maaşlı çalışanlar üç şey için çalışır. Bir patron için, iki devlet için, üç banka için. Birçok zengin, şirket sahibi, yatırımcı vergi ödemez. Daha geçen duydum bir arkadaşımdan, kaç yıllık şirket sahibiyim bir kere bile K D V ödemedim dedi. Neden ödemezler? Çünkü arkalarında mali müşavirleri, avukatları, borsacıları vardır. Devlete vergi vereceklerine işinde iyi uzmanlara iyi paralar öderler. Zannetmeyin ki yasa dışı bir iş yapıyorlar. Tam tersi, kanunları ve kanundaki açıkları çok iyi biliyorlar. Bu abimiz de, yani Robert abimiz de diyor ki ya aptallık etmeyin. Paranın ve para piyasalarının nasıl işlediğini öğrenin. Siz de para yapın. Hayatta paradan daha değerli şeyler de var diyeceksiniz. Evet var. Bu çok doğru. O yüzden bütün hayatını para kazanmak için harcamak yerine parayı yönetmeyi öğren ki o daha değerli şeyler dediğin neyse artık ona zamanın kalsın. Bu yüzden paradan anlayacaksın ki para seni değil, sen parayı yönet. Yoksul ve orta sınıfın kazançları arttıkça giderleri de artar. Gelirleri biraz artsın hemen daha büyük bir eve taşınır, daha iyi bir arabaya binerler. Bu o kadar doğru bir tespit ki otuz yıldır çalışan, otuz yıldır krediyle üç ev değiştiren insanlar tanıyorum. Şu an oturdukları evi satsan taş çatlasın bir milyon eder. Ama bunca yıldır ev almak için harcadıkları parayı toplasan kredilerle beraber en az bir buçuk milyon. Onlara sorsan çok mantıklı bir yatırım yaptılar. Ama para yönetimi bilmedikleri için beş yüz bin T L zararda olduklarının farkında değiller. otuz yılın sonunda üç ev parası ödemişlerdir ama ellerinde sadece bir ev vardır. Abimiz diyor ki kazandığın parayla yatırım yap ama aktife yatırım yap. Aktif yatırım ne demek? Cebinden para çıkartan değil, cebine para koyan yatırım demek. Aktife yatıracaksın. Satın aldığın evin içinde yaşıyorsan o aktif bir yatırım değildir. Çünkü sana para kazandırmaz, tam tersi senin paranı yer. İş insanlarından bazılarının, hatta birkaç müteahhitin bile kiralık evde oturduğunu görmüştüm. Bu benim için, hatta benim gibi Sivaslı biri için çok saçmaydı. La kendine bir ev yapamadın mı diyor insan. Ama baktığında kirada oturduğu ev en az üç dört milyon. O adam üç dört milyonu o eve gömer mi? Asla. Çok mantıksızdır. Gider işine yatırır. Pasif yatırım ise üzerinde oturduğun yatırımdır. İçinde oturduğun evdir. Sana para kazandırmaz, hatta vergilerle, kredilerle paranı yer. Aktif yatırım cebine para koyan, pasif yatırım ise cebinden para çıkmasına sebep olan yatırımdır. Bu kadar. Kitap boyunca anlatılan şeylerden biri de hayatımızı duygularımızın yönettiğidir. Yukarıda bahsedilen şeylerin mantıklı olduğunu biz de biliriz. Daha büyük paralar kazanmak mümkündür ama bu üç duygu hayatımızı kontrol eder. Korku, özgüvensizlik ve kuşkuculuk. Bunları konuşunca bile içinizde bir korku olduğunu biliyorum. Çünkü ben de korkuyorum. Zaten bütün kitap boyunca bahsedilen şey korku. Ya kiramı ödeyemezsem, faturalarımı ödeyemezsem, iflas edersem, batarsam, ya işten atılırsam? Bunca korkunun nedeni para konusunda cahil olmaktır. Yani ilk maddeye geri dönüyoruz. Paranın kötü bir şey olduğu dışında parayla ilgili bir şey öğretilmeyen hayatımızda ondan korkmamız da normaldi. Bu nasıl bir zalimliktir ya? Çocuklarınızın hayatının büyük bir parçası para olacak ama sen ondan para bilgisini esirgeyeceksin. Hele bizim gibi ekonomisi oynak olan ülkelerde parayı bilen inanılmaz zenginleşirken bilmeyenler daha da fakirleşiyor. Ve zenginle fakir arasındaki uçurum artıyor. Aynı şu anda olduğu gibi. Mesela şu an ekonomi gerçekten çok kötü. Ama aynı zamanda çok yüksek kiralara evler kiralanıyor. Milyonluk evler kapış kapış gidiyor. Ve biz fakir mantığımızda bunu anlamlandıramıyoruz. Ekonomik kriz yalan, insanlarda para çok diyoruz. Aslında öyle değil. Ekonomisi sağlanan ülkelerde kriz yaşanırken zenginler zenginliklerine zenginlik katmaya devam eder. Hatta aralarına yeni zenginler katılır ve fakirler de aynı hızda fakirleşirler. Fakir insanlara Milli Piyango'dan para çıktıktan bir süre sonra battığını duymamızın sebebi de budur. Para yönetimini öğrenmemiş olmalarıdır. Yani sorun paranın varlığı ya da yokluğu değil, onu nasıl yönettiğindir. Bu duygular arasında benim en çok sevdiğim ise kuşkuculuk. Buna dünya başımıza yıkılıyor korkusu da diyebiliriz. Çevrenizde vardır. İşte bu zamanda böyle bir işe girilmez, doğru zaman değil, piyasalar çok kötü, zaten pandemi var diyenler. Robert abimiz de diyor ki böyle arkadaşlarınızı dinleyin. Onların kötücüllüğünden inanılmaz yatırım fırsatları doğar. Kendisi hatta bir gün arkadaşıyla arabayla yolculuk yaparken işte benzinciye giriyorlar ve benzine zam geldiğini görüyorlar. Arkadaşı panikle işte dünyanın sonunun geldiğini, petrol baronluğundan ekonominin çökeceğine kadar birçok makaleden alıntı yaparak Robert'a uzun bir konuşma yapıyor. Robert bu bilgiler ışığında gidip parasının bir kısmını petrol şirketlerine yatırıyor ve arkadaşı gerçekten haklı çıkıyor. İki ay sonra petrole yüzde on beş zam geliyor. E şöyle düşünün, pandeminin geleceğinin ayak sesleri çok önceden belliydi. Belli bilir kişiler kapitalizm çöküyor naraları atmaya başlamadan çok önce Kafası çalışan yatırımcılar aşı şirketlerine, internet sitelerine, online alışverişe çoktan para yatırmışlardı zaten. Şimdi mesela iklim krizi kapıda. Marmara Denizi müsilajla kaplandı ve bu sorunun Akdeniz'e doğru ineceği ve Akdeniz suyunun çok ısınacağı ve yakında orada turizmin mümkün olamayacağı söyleniyor. Okuduğum bir habere göre ise turizmin Karadeniz'e kayacağı düşünülüyor. Belki tam şu anda öngörülü yatırımcılar iklim krizinin dünyayı nasıl değiştireceğini, paranın nereye kayacağının izini sürüyor ve belki de Karadeniz'den toprak alıyorlar. Hatta size bir arkadaşımın yaptığı süper zeki bir hareketi anlatayım. on beş Temmuz olayları olduğunun hemen ertesinde birçok Fethullah Gülen cemaati üyesinin mallarını yok pahasına satıp ülkeyi terk edeceğini tahmin etmişti, biliyordu. O sebepten herkes darbe şokunu yaşarken, FETÖ'ye nefretini kusarken o emlak avına çıktı ve yok pahasına süper değerli evler satın aldı. Siz buna fırsatçılık diyebilirsiniz. Onlar buna yatırımcı zekası diyor. Dünyanın sonu gelecek naraları atmak çok kolay. Kapitalizmin de dünyanın da sonu gelmez. Doğal afetler çoğalarak artacak. İnsan ve ekonomi buna uyum sağlayacak. Mesela sen çevrecisin. O yüzden araba kullanmayı bıraktın ve bisiklete bindin. Ben de çevreciyim ve ben bundan bir iş fikri buldum. Ama ben bisiklet ticaretine girdim ya da atık sudan enerji ürettim ve bu enerjiyle çalışan bir araba yaptım. İkimiz de çevreciyiz. Ben sadece bundan bir iş fikri çıkardım. Yatırımcılara Robert'tan hızlı tavsiyeler. Robert Kiyosaki diyor ki eğer yatırımcı ya da girişimci olma gibi bir niyetiniz varsa bu işleri sevdiğiniz bir alanda yapın. Gayrimenkulden hoşlanıyorsanız gayrimenkul yatırımcısı olun. Borsadan hoşlanıyorsanız hisse senetleri üzerine gidin. Seversen ilgilenirsin, sevmezsen ilgilenmezsin çünkü. Çevrenizde uzman kişiler bulundurmaktan çekinmeyin. Mali müşavirinize, hukukçunuza, komisyoncunuza para verin. Çünkü size kazandırdıkça onlar da kazanacaktır. Kendinizden daha zeki insanları yanınızda bulundurun. Madonna mı demişti? Her zaman odadaki en aptal insan olmayı dilerim diye. Gerçekten öyle. Yapmak istediğinizi yapmış birilerini bulun ve onları yemeğe götürün. Bir şey bildiğini düşündüğünüz insanlara yanaşın. İliklerini, kemiklerini sömürün yani. Ne kadar çok şey hakkında bilgi sahibi olursanız o kadar iyi olur. yirmi birinci yüzyılla beraber bir ömür bir meslek devri zaten bitti. Artık insanların ya aynı anda yaptığı iki üç işleri var ya da hayatlarının farklı zamanlarında yaptıkları işleri. Kaybolan gençlik videomu izleyenler bilir. O videomu çekerken birçok insan beni istikrarsız olarak görmüştü. Ben de bu kadar meslek değiştirince kendimi istikrarsız olarak görüyordum. Utanıyordum kendimden. Ne güzel diyordum ya, bazı insanlar ne istediklerini bilerek dünyaya geliyor. Bense oradan oraya savruluyorum. Ama şimdi o işlerden öğrendiğim her şey o kadar çok işime yarıyor ki. Zengin aileler mesela çocuklarını bir şirketin her departmanında çalıştırırlar. Çalıştırırlar ki bütün sistemin nasıl işlediğini öğrensin. Pazarlamadan da anlasın, üretimden de, finanstan da. Mesela Ermeniler çocuklarını her yaz tatillerinde ticaretle uğraşan bir tanıdığının yanına verir. Çalışsın, yeni şeyler öğrensin, para konusunda, meslekler konusunda bir fikri olsun diye. Bizim daha yeni yeni girişimcilik aşılanıyor üniversitelerde. O da Türkiye'de çok köpürtülmüyor. Trendyol, Getir, Yemek Sepeti gibi işler baktığında çok büyük başarı hikayeleri. Ama haberlere konu olması gerekirken üzerinde çok da durulmuyor.
Çünkü Amerika gibi ülkeler yeni fikir ve girişimler üretirlerken Türkiye gibi ülkeler işçi üretirler. Ayrıca hiçbir işveren çalışanlarının kendi işlerini kurmasını istemez. Hatta bir eğitim şirketinde YouTube eğitimi veriyordum ve şirketlere de gidip YouTube eğitimi verip veremeyeceğimizi konuştuğumuzda eğitim şirketinin sahibi hiçbir şirket çalışanlarına ekstra gelir kapısı olacak bir iş konusunda eğitim vermek istemez dedi. Aslında insanlara yeni ufuklar açmamalı, verilen eğitimler de ona göre tasarlanmıştı. Aslında okullarda verilen bütün eğitimler de ona göre tasarlanıyor. İşin kalitesinden daha önemli olan iş düzenidir diyor Robert. Kitapta çok güzel de bir örnek var bu konuyla alakalı. Robert verdiği eğitimlerden birinde soruyor. Kaçınız hamburgeri McDonald's'tan daha iyi yapabilir? Sınıfın çoğu elini kaldırıyor. Peki bu kadar iyi hamburger yapıyorsanız neden McDonald's sizden daha çok para kazanıyor? Çünkü McDonald's iş düzeni konusunda mükemmel. Yetenekli birçok kişinin yoksul olmasının sebebi bütün dikkatlerini hamburger yapmaya verip iş düzeni kurmaya önem vermemeleridir. Ayrıca McDonald's dünyanın hamburger devi değil, aslında gayrimenkul devidir. Bu da başka zamanın konusu olsun. Robert Kiyosaki diyor ki önce eğitimine yatırım yap. Sahip olduğun ilk aktif kaynak beyninizdir. Merak ettiğiniz konular hakkında okuyun, piyasaları takip edin. Gayrimenkul yatırımcısı mı olacaksın? Bu konuda eğitim al. Git en iyisinden eğitim al. Finansal okuryazarlık eğitimi al. Pilotluğa hevesin varsa onun eğitimini al. Hiçbir şey boşuna değildir. Mesela yazarın bir zamanlar aldığı askeri eğitim disiplinli olmasında çok işine yaramış. Yazar diyor ki hırsızlardan korkmayın. Hırsız evinize girerse televizyonunuzu, bilgisayarınızı çalar ama kitaplarınızı çalmaz. Ya da beyninizi, aldığınız eğitimleri, tecrübenizi çalamaz. Size parayı kazandıransa bunlardır. Dünyayı takip etmek neden bu kadar önemli? Çünkü eğer doların yükseleceğini duyduysanız muhtemelen dolar almak için çok geç kaldınız demektir. Böyle bilgileri takip ederek ya da içeriden arkadaşlar edinerek bulursun. Exit diye bir dizi var Blue T V'de. Müthiş bir iş. İki sezonunda çıkar çıkmaz izledim. Dizi otuzundan önce milyon dolarlar kazanmış dört milyoner Norveçli yatırımcının hayatından uyarlanmış. Öyle büyük paraları var ki dünyadaki her şeye sahip olabilirler. Ya hayal etmesi çok güç, bu yüzden de anlatmak için kendimi paralamayacağım. İkinci sezonun son bölümünde acımasız bir tirat atıyor milyonerin biri. Ama arada şunu söylüyor. Önemli olan kimi tanıdığın ve neyi bildiğindir. Bu şans değil, bu bilgidir. Bir diğer tavsiye ise büyük miktarda borca girerek kendinizi onları ödemek zorunda bırakmayın diyor Robert. Harcamalarınızı düşük düzeyde tutun. Önce size para kazandıracak aktifler edinin. Büyük eve, son model bir telefona daha sonra para ayırın. Kahramanları taklit etmek en hızlı öğrenme şeklidir. İşte idol dediğimiz insanlar vardır. Hayatlarını, gelmişlerini, geçmişlerini tüm detaylarıyla bildiğimiz insanlar. İşte sporcular, iş insanları, aktivistler, yazarlar, şarkıcılar, ilk gençlik çağlarımızda hayatımızı belirleyen insanlardır ve bu insanlar sayesinde onları taklit ederek aslında farkında olmadan çok hızlı öğreniriz. Küçükken kuzenim evde basketbol oynarken kendisine LeBron James derdi. Bir LeBron James olamadı ama basketbol antrenörü oldu ve hayatını şu anda oradan kazanıyor. Ama sonra sonra biz büyüdükçe idol kavramımız yok olur. Hatta birilerine hayran olma kavramını ezikçe buluruz.
Aslında farkında olmadan çok önemli olan bir öğrenme biçimini elimizin tersiyle itiyormuşuz. Kahramanları tekrar elde etmek önemlidir. Çünkü kahramanlar her şeyi mümkün gösterir. Bir diğer tavsiye ise yeni fikirler arayın. Hiç bilginizin olmadığı konularda kitaplar okuyun. Beyni konfor alanından çıkarmak önemli. Mesela bu kitap benim için böyle oldu. Ekonomi hakkında neredeyse hiç kitap okumamıştım. Bu kitap sayesinde beynimi konfor alanından çıkarttım. Hata yapmaktan neden bu kadar korkuyoruz? Çünkü hata yapanı cezalandıran bir eğitim sistemimiz var. Bu yüzden her dersten yüz alan öğrencilerin hayatın kendisiyle göz göze geldiklerinde başarısız olduklarını gösteren istatistikler okuyoruz. yüz alan öğrenciler çok az hata yapan öğrencilerdir. Hata yapmadıkları için hata anında mücadeleyi öğrenmemişlerdir. Ama hayat öyle değildir. Gerçek hayatta hata yapmamanın tek yolu hiçbir şey yapmamaktır. Para ve insan ilişkileri hayatın gerçeği ise bunlar normalleşmeli. Zengin ile fakir arasındaki fark kapanmalı. Zenginler para ile ilgili ne biliyorlarsa anlatmalı. Anlatmazlar değil mi? O zaman okullarınızdan bunu talep edin, ısrar edin ve diretin. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu konularla ilgili okuyabileceğiniz kitaplardan oluşan listeyi açıklamalar kısmına bıraktım. Birkaç da film, belgesel ve dizi önerim var. Teşekkürler, hoşça kalın.